Sihirli kelimeler. Evet, kalbin kapıları kapalıyken bütün kapıları açar sihirli kelimeler. Önce sımsıkı kapalı olsun. Kapalı, kapalı, kapalı. Kimse geçmiş olsun dememiş. Kimse ona selam vermemiş. Kimse onun acısını almamış. Kimse bizimle empati kurmamış. Değil mi Sena? Çok üzgün. Sena ağla bakayım.
Evet.
Hadi. Gözyaşı. <laughs> Ama en gerçekçi Ela'nınki oldu. Aferin Ela sana. <laughs> Sonra Ela bize geçmiş olsun diyecek. Bak şimdi ne olacak halimiz. Hadi bakalım.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Açın, açın. Bütün kapıları açar sihirli bazı kelimeler.
Bazı kelimeler.
Sihirlidir her zaman.
Sihirlidir her zaman.
Kapıyı kapatın, kapatın, kapatın. Bunu kilitlemişler. Anahtarını da. Ama Ela'nın ve Sena'nın geçmiş olsunu o anahtarı denizin içinden buldu. Ela ile Sena getirdi.
Bütün kapıları açar sihirli kelimeler.
Evet.
Çok sihirli anahtardır empati, empati.
Empati kurduk ve açtık. Teşekkür ediyorum Ela. Nasıl